Herkese merhaba. Ruhunu koruyan maliyeciler bakalım bugün neler yapıyor. Ve yanımızda çok tatlı şeyler var ve eşlik eden arkadaşlarımız da var. Uzun bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Evet, şimdi Selçuk'a bağlı tren müzesine geldik arkadaşlar. Çocuklar için e, gezmek için müthiş bir yer bence. Evet, şimdi İzmir Selçuk'a bağlı tren müzesine geldik. E, burayı daha önce gezmiştik. Şimdi arkadaşlarla tekrar gezeceğiz. Çocuklar için etkinlik yeri arıyorsanız bence güzel bir yer. Buradan sonra başka yerlere de gideceğiz. Paylaşacağım. Buraya giriş ücreti arkadaşlar yetişkinler için iki yüz yirmi T L, sıfır altı yaş ücretsiz. Ama e, bilet ücretini restorandan mahsup edebiliyorsunuz. Yani mahsup şu demek, maliyeci olmayanlar için. iki yüz yirmi lirayı restoranda kullanıyorsunuz yani. Hem de giriş bedavaya gelmiş oluyor. Kalan tutarı ödemiş oluyorsunuz.
Bak
Böyle trenler var. Bayağı eski tarihi. Göstereceğim. Böyle trenler var. Tabii ki tren müzesi olduğu için <laughs> trenler var.
tabii kömürler
Tabii Mehmet Yıldırım şimdi anlatacak yine.
taşınıyor böyle bantlı, oraya giriyorlar. O kömürler yanıyor böyle yanıyor. Bir enerji oluşuyor. Oradan pat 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 bu şeyler dönmeye başlıyor. Bak şu şeyler var ya, tekerlerin oradaki ve tren hareket ediyor.
Nasıl tek trenler neyin üstünde gider?
Gördünüz mü? Gelin bak buradan kısa yoldan.
Bak şuraya bak. Yürüyor, koşuyor.
Şurada şurada Mete bak bak.
Gördün mü?
Duvarın üstünde
Duvarın
Beton üstü.
ileride.
üstünde. Bak gidiyor.
Duvarın üstünde ağaca
Bak bak şu yere bak, yere yere.
Ağaca takılacak şimdi, bak bak. Ağaç.
Yere yere. Bak orada.
Sincap yakaladık arkadaşlar.
Şuranın hizasına bak, gördün mü?
Bak şurada.
Sincap
Ayağa kalkıyor.
Bak havaya bakıyor size.
çok tatlı, ayakta görüyor musunuz?
Şuna bak şuraya. Şöyle izle, takip et. Bak bak geliyor.
Geliyor geliyor geliyor, kaçtı. <laughs> Çok tatlı ya. Evet, burada çeşit çeşit çok eski trenler var. Çocuklar için muhteşem gezecek yer. Ve şurada kafesi de var. Bu arada burada düğün de oluyormuş galiba. Gördüğünüz gibi düğün etkinliği olmuş. Trenlerin arasında evlenmek istiyorsanız <laughs> iyi bir tercih olabilir. Bu arada bu trenlerin içine girilebiliyor böyle.
Ha evet, güzelmiş.
Ama ee,
Gelin.
Çıkartalım size.
girilebiliyor ama bazılarının içi kırık oluyor.
Sıra sıra tırmanacağım. Ben bir tane karşılayacak mısın?
Şuradan tutun bak, demir demir. Gel.
Evet, böyle çıkarıyoruz içeriye.
Gel.
Bu trenlerin içine girmek
Hazır mısın?
Bir dakika.
nasıl bir duygudur acaba eskiden yolculuk yapanlar için.
Şurada dur. Elleme. Dur ben Mete'yi alacağım.
Gerçi bunlar yolcu treni değil herhalde.
Gel.
Bir daha.
İşte gördüğünüz <laughs> gibi böyle içinde pencereden.
Çektiniz mi?
Dur açamadım da.
Evet. Evet, böyle tarihi trenler arasında gezintiye devam ediyoruz. E, bu az önce gezdiğimiz tren bin dokuz yüz on iki yılındanmış.
Bak Mete. Tren bunun üstüne biniyor. Bu dönüyor böyle, bak bak buradan dönüyor. Böyle raylara getiriyorlar. Gördün mü?
Bu dönen bir mekanizma. Hop raylara ayrı ayrı. Burası tren park yeri ya.
Tren park yeri burası.
Birden fazla treni park etmek için. Mükemmel bir mekanizma değil mi?
Kara tren dedikleri bu işte. Türkülere, türkülere konu olmuş kara tren bu. Trenler bildiğiniz gibi kömür yakıtıyla buhar oluşturarak e, buharın gücüyle çalışıyor. Mesela bu tren e, Amerika'da yapılmış ve çalıştığı hat Kayseri. Mesela bu trende İzmir ve Balıkesir arası çalışmış.
Yok bu.
Bu trenin mesela azami hızı elli beş kilometreymiş. Saatte elli beş kilometre hızla gidiyormuş. Devasa bir tren gerçekten. İşte bu da bir yolcu treni gördüğünüz gibi.
O çok güzelmiş.
Burası V I P'miş bayağı. Bir on beş ton ağır.
Tren müzesinde keşiflere devam ediyor. Ee, ilerledikçe trenlerin azami hızları da artıyor. Bir de yolcu trenlerinde sanki hızı biraz daha düşük. Ama taşımada daha fazla. Mehmet Yıldırım şu ne işe yarıyor acaba? Ben şunu anlayamadım ama.
Treni yıkıyordur.
Treni mi yıkıyor? <laughs> Bazı yorumlar getiriyoruz. Evet, tarım işinde kullanılan tren zannedersem bu da anladığım kadarıyla. Bir açıklama okuyamadım ama öyle yorumluyorum. Bunun da tarım işleriyle ilgili olduğunu düşünüyoruz. Evet, çocukların eğlenmesi için böyle e, rayda giden e, kağnı mı diyorlar buna? Kağnılar var. Böyle sürerek gidebiliyorsunuz. Geçen sefer ben sürmüştüm.
Çocukların yanına oturun.
Evet, böyle sürerek götür <laughs> gidiyor ve geliyor işte. Bu da böyle bir eğlence. Özellikle çocuklu aileler için uygun, arkadaşlarınızla gelebileceğiniz tatlı bir ortam. Kafesi falan da çok tatlı, serin ve her yer güller, çiçekler, bakımı güzel. Biraz bilgilendirme eksikliği var ama genel olarak hoş vakit geçirmek için güzel bir yer. Şöyle yolları var gördüğünüz gibi. Güzel bir ortam. İçinde birkaç saat sakince vakit, vakit geçirebileceğiniz bir yer. Buradan çıkıyoruz. Bakalım buradan sonra nereye? Görüşmek üzere.